Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir zaman sonra yine beraberiz. Şimdi sizlerle kol böreği yapacağız inşallah. İçimizi iki peynir çeşidiyle karıştırdım. Biraz pul biber ekledim arkadaşlar. İçimizi bu şekilde, maydanozum olmadığı için katmadım. Sosumuza yoğurt, yumurta. Sosumuza yoğurt, bir yumurta, biraz da yağ yapalım arkadaşlar. Tepsimizi yağladık. Tepsimizi de yağ döktüm arkadaşlar. Yağladık. Sosumuzu yufkaların üstüne döküyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır video atamadım çünkü telefonum bozuktu. Şimdi Allah'a şükür bir telefon aldım ve yeniden aranızdayım. İnşallah bundan sonra video çeke, çekeceğim inşallah. Çekebildiğim kadar. Evet arkadaşlar, kol böreğimizi yaptık. Benim tepsim biraz küçük olunca böyle biraz şey oldu ama bazıları da parçalı çıktı yufkamın. Onları ekleyerek yaptım. Şimdi üzerine sosunu döküyorum. Bunu bir gün önce yapıp dinlendirseniz de çok güzel olur arkadaşlar. Sosunu içine alınca. Ama ben şimdi kahvaltıya yaptığım için şey yapıyorum. Hemen döküyorum sosunu arkadaşlar. iki yüz dereceye ayarladım arkadaşlar. Alt üst. Şimdi fırınımıza sürüyoruz. Evet arkadaşlar, böreğimizin son hali çıtır çıtır oldu. Çıtır çıtır oldu arkadaşlar. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.